Bugün yeni bir mini game çıkmış canlar. Bunu bir test edeceğiz. Bakalım nasılmış, iyi miymiş, kötü müymüş. Oyunu bilmiyorum bu arada ben ha.
Bu ne oğlum?
Ben de bilmiyorum. Ve Enderman çıktı.
Enderman. Yani Ender pick your block.
Şimdi bloklarını seç e, ve vurduklarını satın al. Galiba şöyle e, bize üç dakika içinde dört liramız var bak sağda. Ender...
Param bitti ama sıfır oldu şu an.
Ne ara sıfır oldu, ne yaptın lan?
Ne bileyim ben anlamadım ki ne yapacağım ki ben şimdi hocam.
Ne yapacaktım biliyor musun? Sana e, üç dakika veriliyor. Buradan gidiyorsun, satın alıyorsun. Sonra e, satın aldığın bloklarla Enderman yapıyorsun.
La bunu şimdi mi söylüyorsun sen bana?
Ben ben de yeni anladım.
Sıkıntılı eleman.
Aa, sağda şey var la. Refund your last item var. Hiç olmazsa onu değiştir.
Öyle yaptım evet.
Ee, şimdi ben bunu aldım.
Tamam oğlum, Enderman için zaten iki şeye ihtiyaç yok mu onu anlamadım.
Evet dur, ben ama güzel bir şey seç. Heh, tamam. Ben iki üç round var bu arada.
Tutsana.
Bu arada inşa etmek için galiba iki dakikamız var.
Oğlum ben yerime gittim ha.
Ben de gittim ben de. Tamam. Aynen, şimdi inşa ediyorsun harbiden. Bir şey değil mi? Çok değişik bir tasarım değil mi yalnız? Ben bir şey diyeyim mi? Build Battle'da yeni bir soluk getirir bu, ben söyleyeyim. Öyle sınırsız eşya değil. Hesap kitap yaparak topluyorsun her şeyi. Çok iyiymiş, ben sevdim şu an.
Çok biliyorsun.
Efendim?
Çok biliyorsun.
Ben eğlendiğimi söylüyorum. Sığır. Ben hemen canlar şöyle. Minecraft'ta satın aldığımız şeyleri inşa ediyoruz. Artık öyle bir şey mi? Ne olur bilmiyorum. Aa, market kapandı bak, mesela şu an markete geri dönemiyorsun. Ve seni yandan görebil... Evet, yaptığı şeyi görebiliyorum ben seni yandan. <laughs> İyiymiş bu, sevdim.
Hocam harika bir şeyle geldim.
Ee, canlar bu arada hemen şöyle. Bir dakikamız kaldı. Haberin olsun. O yüzden hızlı ve güzel yapmaya çalış.
Yaptım.
Ne ara bitti lan. Pixel art. Ha, kopya da çekemez artık bu.
Yo çekebiliyorum ki arka kenarıma bakıyorum. Ne alaka, niye kopya çekeyim oğlum?
Pixel art yapıp duruyordun ya onun için.
Sen biraz kudurmuş gibisin ya.
Sağdaki bu buton ne? Kırmızı buton.
Basıyorum.
Yok ederse.
Your floor has been reset dedi. Floor ne alaka?
He, zam alanı sıfırlıyor, alanı sıfırlıyor sakın.
Ha tamam, altı sıfırlıyor. altı sıfırlıyor oğlum. Çok da benim yok yani.
altı.
Oğlum ne kadar iğrenç yaptın lan.
Oğlum sen ters görüyorsun şu an.
Kusasım geldi yani. Yo ne alakası var? Kusasım geldi. Bence yapma sen, bırak bu işi.
Oğlum bak ağlatırım seni.
Bence bırak bu işi. Öyle senden yani bir abi tavsiyesi olarak.
Bekle bekle göreceğiz.
Yerlere anlayamayacağın şeyler koyacağım. Sen anlayamazsın tabii bunları da.
Aa, Enderman'in kolu yok.
İşte bu.
Hayır. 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 Favorini seç. A mı B mi? Aa, bir şey değil, çok iyi. Oğlum.
Lan bu ne? Hiçbiri diye bir tuş. Bunları banlayın ya.
Bir şey diyeyim, aşırı eğlendim şu an burada. A mı B mi?
Lan senle bir kapışayım da <laughs> gör şimdi kimin favori olduğunu.
A yani. Bakalım. A mı B mi? İkisi de değil, yok mu?
Oğlum niye ki herkesinki çok kötü ya? Yeter.
Oy vermesem olmuyor mu? A puan veriyorsun. A'ya vereceğim, yapacak bir şey yok.
Your team scored five point mi?
Hop. A market açıldı şimdi. A şimdi geliştirebiliyoruz.
Oğlum diyor ki bana your team is five point diyor bana da dayı ben beş puan mı aldım yani benim takımım.
Bu arada altı param var. Şimdi markete gidip e, bilmiyorum, yazmıyor.
Sen kaç puan aldın?
Bakayım.
La yazıyor, T'de yazıyor bana beş yaz.
Ha, dört. dört.
<laughs>
Bekle oğlum bekle, ben seni ağlatacağım bekle.
Sonra, sonra bir yapıştırmışım. Yok böyle bir şey.
Şimdi Cana bunu alacağım. Bekle ben ağlatacağım oğlum seni. Ee, mor. Şimdi Cana bir de ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Kılıç yapacağım bir de ben buna. Aynen ver. dört param var, çok para harcamamak istiyorum. Yani ne, ne işime yarar bilmiyorum. Premium. Premium ne? Yakında gelecek. Tamam.
Ben aletlerin nerede neyin olduğunu anlayana kadar zaten oyun bitti ki ya.
Ha, ilk defa oynuyoruz işte, öğreneceğiz da Allah'ım ya.
Sussana.
Ne çok ağladın sen ya. Şimdi.
Karışmasana.
Aa, benim bunlara zaafım.
Aynen öyle, benim bunlara zaafım var.
<laughs> Oğlum dur ya, güldürme. Heh şimdi.
Lan o hak şeyleri nereden buldun be adam?
Oo canlar çok iyi olmadı mı?
Oğlum nereden buldun? Neyi nereden bulduğunu söyle bana ya çabuk.
Üzerinde yazıyorum zaten ne kategorisi olduğu.
Wood. Ay yanlışlıkla meşe merdiven aldım.
E, tam geri iade et.
Bitti oğlum süre.
Eee enayi.
Ben hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Ben bu şekildeyken birinci olacağımı düşünüyorum. Sana inat.
Ben bu arada bir şey değil mi? Mantığı çok sevdim bu arada. Tamam. Tamam. Şuraları hemen koyalım. Şimdi canlar bir kral yapacağım. Yani kral Enderman yapacağım. Ee, ağzı şöyle olsa nasıl olur? Çok komik oluyor ya. Dur böyle olmaz. Şöyle yapsam. Hah olur tamam. Bu kılıcı biraz daha detaylı yapmak istiyorum. Şöyle aynen. Bunun ortasındaki kabzası biraz daha kalın olsun. Şöyle ve şöyle. Heh. Yani ortasına biraz daha iyi bir şey ekleyebilirim bence. Hop bakayım. Oo bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Hatta etrafını altından yapsam. Şöyle.
Hayat devam edeydi de hayat devam edeydi.
Beğenmedim. Beğenmedim. Ağla. Sen konuşmaya da sen şarkı söylemeye devam et. Burada biz yapı yapalım, sen şarkı söyle, tamam mı?
Tamam.
Aynen öyle düşünmüştüm.
Kimi öyle iyi.
Aa bir dakika, buna altın ayaklar yapayım.
O ne lan öyle, ne kadar iğrenç yapmışsın ya. Oğlum korkunç yaptın lan.
Sen ağlayacaksan vallahi bak bozuşuruz ha. Çok.
Oğlum sil ya şu oyunu. Allah için silsene ya. Kimse görmesin.
A mı B mi? Vallahi şu an B daha iyi.
Aa, B'deki seninki çünkü.
<laughs> Şerefsiz. Karaktersiz. Oo bu ikisi de berbat ama ya.
Aa.
Report. Evet.
Report.
İkisini de reportladım bu arada. O sağ daha iyi canlar. Sağ daha iyi.
Oğlum bu ne ya? Ben de ikisini de reportluyorum. Yes.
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 Bakalım.
Al kaç? Your team ne kadar?
Your team scored four, e, four points.
Yine mi dört?
Evet.
altı almışım.
Ya oğlum sen benim sana denk gelmiyor mu?
Ya ben seni gördüm. Sen hiç beni görmedin mi?
Hayır.
Nasıl görmedin ya?
Zümrüt, elmas. O ametist çok iyi iş yapar canlar. Ametist acayip iş ya. Bu arada yerdeki sarı yerler hızlanmana yarıyor.
Oğlum niye end block yok burada ya?
Üst katta vardır belki.
Yok.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Light. E, Light'ta çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Bakayım. Metal and Ores. Ee, Yok abi, burayı da beğenmedim. Yok ben aşağı ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Tamam canlar, şu an planladığım şekilde gidiyor bu arada.
Neyi planlıyorsan tutmuyor ki sen ya. Bence oynamayı bırak.
Abi bu Enderman'e oy vermeyecek adamın alnını karıştırırım. Bak o kadar da değil.
Ben oy vermedim geçen sana.
Ya sana soran mı var ya?
Keyiflendik mesela geçen el. Niye sana oy verdim ve sana oy vermedim. Puanın gitti.
Çok güzel oldu ya, tamam. Ama buna bir kalkan yakışır canlar.
Oğlum nedir nedir la, her şey var, end yok. Sizin yapacağınız oyunun.
<laughs> Ağlamaya devam edebilirsin.
Burası bizim mahalle.
Ağla. Şöyle iki. Şimdi canlar.
Bizim bizim eleman asacı bu arada. Senin gibi kılıç kullanmıyor. Bilgin olsun.
O ne demek lan?
Görürsün.
Hadi. Ha şimdi canlar bunları ortada birleştireceğim. Tamam. Abi şey tam kalkan oldu. Tam kalkan oldu canlar. Tamam. Şöyle hemen. Hop hop. Tamam. Ee, bunu başka nasıl yapabilirim? Abi bunun ortasına tutma yerini yapayım. Kabzasını. Şöyle. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ya canlar bu nasıl o kötü mü oldu ya? Ya bu çok iyi ya. Ya bu cidden benim hakkımı yemek olur bu arada.
Bakayım mı? Bir şey diyeyim mi? İğrenç oldu ya. Bir daha görmeyeyim onu.
Sen ağlamaya devam edebilirsin bu arada.
Bir daha görmeyeyim onu, öyle söyleyeyim sana.
Gözleri şöyle yapsam nasıl olur? Kötü olur.
Ee, birinciliğimi ilan etmek istiyorum. Hadi yirmi saniyemiz kaldı. Birinciliğimi bana geri verin.
Ağla.
Budur. Bak şöyle.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Bak buranın avantajı ne biliyor musun? Genel olarak herkesin çok kötü. Ve yani ikimiz arasında hiçbir zaman seçim yapmayacakları için genelde ikimiz de çok yüksek puan alacağız.
Evet evet öyle bir durum da var. Tamam. Benim bitti abi. Final roundu. Bütün skorlar iki katı sayılır. Sağdakine verdim.
Raporla şunu ya. Şunu da raporla. Hepsi o kadar hiçbir şey yapmamış ki adam zaten.
Ee, şimdi bu var. Cana B. B'ye verdim oyumu. Bakalım. Oo, elmas kılıçlı yapmış.
B verdik.
Benden kopya çekmiş.
Elmas kılıçlı mı?
Evet, benden kopya çekmiş.
Ben asa yaptım ama farkında mısın? Bu kadar.
Ya!
on dört puan ezik seni.
Ya haksızlık ya.
Şu
Evet. Oyun ne gelecek şimdi sırada? Jukebox. Aa bu müzik kutusu yapacaksın.
şaka mı?
Ama müzik kutusunu ne tahtadan yapacaksın abi. Müzik kutusu tahtadan olur dur. Canlar hemen üst kata gidelim. Millet nedense alttaki direkt demirlere gitti ama.
Sussana.
Hayır. Şimdi ne alacağım? Ee, Can öncelikle koyu odun alacağım. Şunu alacağım. Gelme lan.
Ne alacaksın lan? Konuş.
Bir tane boşa attım bir paramı. Yani bir paramı boşa attım, onu söylemiş olayım sana.
Umurumda değil şahsen.
Hop. Şimdi canlar bak, aa bir şey diyeyim mi? Bunun alttaki bu kareleri bildiğin eşit yapmana yarar. Bak ben onu düşünmemiştim. Bu güzelmiş. Şimdi canlar şuradan şöyle.
Mesela müzik kutusu burada var mı? <laughs> Sadece onu koyacağım.
Vardır büyük ihtimalle bu arada.
Bulamadım ama.
Ha, ara dur. Hop. Şimdi canlar ne yapacağız biliyor musunuz? Müzik kutusu yapacağız ama öyle böyle bir müzik kutusu olmayacak. Aşırı ilgi çekecek. Herkes bana puan verecek.
Ee, ha öyle miymiş?
Tabii. Hemen şurada itibaren yapmaya devam edelim. Tamam. İyi simetrik yapmışım bu arada. Kendimi şu an imrendim ha. Nasıl becerdim o simetrikliği bilmiyorum ama. Tamam canlar şimdi bak bu e, kutunun dışı.
Çerçevesi. Hemen şuradan. Aa, bir buçuk dakika mı dükkan açık kalma süresi?
Bilmiyorum.
Onu öğrendim, iyi oldu. Hemen şuradan kutuyu doldurayım abi. Doldur. Yani zaten e, dışını bitirmenin çok bir önemi yok. Ama gene insanların gözde bir şeye hitap etmesi lazım.
Bir puan alacağım.
Bir <laughs> Geçen el ben nasıl sana kaybettim ya?
Çünkü kötüsün.
Oğlum ama hani bak ikinci olsam anlayacağım. Üçüncü oldum ya. Yani ayıptır günahtır. Üçüncülük hak etmiyordu o yaptığım build yani. Hemen şuradan doldurayım abi şunları hızlı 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 hızlı. kırk saniye abi, hiç olmazsa adamlar gördüğü zaman bir şey desin ya. Tam bu bir şeye benzeyecek desin yani.
Demesin lütfen.
Böyle giderse hoş olmaz. Hadi hadi hızlı hızlı hadi, otuz saniye kaldı hadi. Bari üstünü kapatayım. Yani müzik kutusunda nasıl benzeteceğim bilmiyorum ama. Ya bu halden benzetemem, onu söylemiş olayım ben. Yani bu halden
Şu an bir arada benimki hiçbir şeye benzemiyor. Benimkine büyük ihtimal bu, bu, e, bu el sıfır puan verecekler. Ama bir sonraki elde görecek herkes kim birinci olacağını.
fazla iddialıyız.
Görürsün.
Bakayım. Heh. Şimdi canlar, müzik kutusu kenarlarını şu çok
Adam boşluk bırakmış mesela. Ben boşluk bırakan daha çok puan veririm şahsen.
şu çok iyi gitmiş bu arada. B'ye verdim. Bu bir mekanizma yapmış canlar. Oo.
Mekanizma dediğin kırmızı olan, kırmızı renk miydi?
Evet.
O ama ben de şu an puan verdim. O büyük ihtimal birinci olacak şu an. Sırf adam yani.
Bana da öyle geldi. Ee, oğlum.
Ha, A'daki adam dünyanın bitirmiş ki oğlum A'daki adam. Pembe her bitirmiş yani. Ama hiç yani dünyanın en sıradan şeyi bu, olmaz böyle.
Ayıp ediyorsun ama beş puan aldım.
üç puan almışım. Hiçbir şey yapmadan. Güzel.
O pembe benim de. Koydum.
Oğlum sen hiçbir şey yapmamışsın ki zaten. Sen bir kaybedeceksin şimdi bundan sonra. Ben kazanmaya başlayacağım.
Sen onu o kadar mı zannediyorsun?
Görürsün. Görürsün. Ben kazanmaya başlayacağım. Sadece easy easy, tamam mı dostum?
Şimdi canlar, mücevherli bir kutu yapacağım. Tamam. Ya şunu alma ya heavy koru. Geri... Aa, bu arada arda arda geri iade edebiliyorsun.
Ee, tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Yani son roundda önemli şeyler kalacak. Hadi. Ben hemen jukebox'ıma gideyim. Şimdi canlar bakın. Bunu biz böyle ortadan yapmıştık hatırlarsanız. Bunu ben neden yaptım? Bunun ortasını belirlemek için yaptım. Bunun ortasında bu olacak. Aa dur. Hayır. Hayır. otuz saniyede alabilir miyim onu? Lütfen otuz saniyede alayım. Eksik malzemem var. Aldım.
Bu arada, bu arada juk, jukebox yok, haberin olsun.
<laughs> Kopya çekemiyor. Tamam, son saniyede aldım canlar. Şimdi bakın neden bunu aldım. Hemen ondan da bahsedelim. Burası ortasıydı ya bakın. Canlar şöyle. Bu bir C D'ymiş gibi davranacağız.
Ha.
Hmm, şaşırdın değil mi benden de?
Allah Allah, bak sen şu işe ya. Ne diyor bu?
Ben de öyle bir şaşırdım. Çok yanlış yere gidiyor şu an yaptığım şey bu arada ya.
Ne diyor bu? Biliyorum.
Ya umarım ban yemem. Tamam. Bu arada benim siyah bir boyaya da ihtiyacım olacak. Şimdi cana bakın buradan hani kutunun kapağıymış gibi olacak bu arada bu. Hemen şuradan kendime çektim. Tamam, ortadaki C D ama C D olduğunu nasıl anlatabilirim? Ee, benim bir dahaki round şey almam lazım. Çit. Yani çit alırsam bunu yapmak istediğim şeyi anlarlar gibi geliyor.
İnşallah anlamazlar da öyle kalırsın ya.
Anlayacaklar. Ben inanıyorum. Bakayım.
Öyle mi dersin?
Aynen. Abi bir dakika. Hiç C D gibi durmadı ya. Yok cana bu C D gibi durmadı, dur. Kenarları kırsam. Şöyle. Şöyle. Daha çok C D gibi durdu tamam. Ama bunu... Abi bir dakika nasıl belli edeceğim ki? Şöyle yapsam.
Şöyle yapsam. Tamam. Tamam. Şu kenarlara bir tane koyayım. Tamam, C D gibi durdu. Bunun için önüne bir tane logo yapacağım.
E sonra?
Bunu nasıl ama yapabilirim ki? Ee, iki yazdım kazara ya. Sol, sol harfi yapacaktım. Ya müzikte sol vardır ya, Hüseyin böyle S çizersin böyle. Onu yapacaktım. Çok yanlış çizdim. Soldaki.
Berbat. A'ya verdim.
Beni görünce artık hep verecek ki sola ya.
Ne alakası var oğlum? Saçma saçma konuşma ya.
<laughs> Biliyorum oğlum ben senin oyunu.
Oğlum daha sen gelmedin. Sakin ol.
Bilemem artık. Final roundu.
Final round mu? Kaç puan almışsın?
üç.
Ben de üç aldım ya. Şu an sen iki puan gerideyim, şaka mı? Bu rezillik.
Şimdi Can'la Hüseyin ağlamaya devam etsin. Ben hemen çit alayım.
Hani bu rezillik şaka mı ya?
Aa, rezil. Bu arada jukebox varmış, haberin olsun.
Var mıymış?
Varmış ev eşyaları odasında.
Hayat bitti.
Şimdi bunu aldım. Ee, hemen şuradan çit almam lazım. Çit siyah bir şey. Ay, şu olsun. Ee, tamam. Bir de benim gri renk bir boya almam lazım ya. Benim gri renk bir boya almam lazım. Nerede gri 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 gri?
Beni gördün mü sen hiç? Beni bilmiyorsun ki sen gerçi.
Yok, ben seninkini bilmiyorum bu arada harbiden.
Beni hiç görmedin ki. Ne, e, hiç böyle bir şey gördün mü? Kaset sadece.
Kaset. Yok, görmedim sanırım ya.
Yani şey işte müzik diski, müzik diski hiç görmedin mi?
Görmedim büyük ihtimalle.
Tamam, birazdan görürsün büyük ihtimal.
Şimdi canlar bakın, şu bildiğiniz şey. E, dedelerinizde olan plak bu. Hatta abi bir dakika, şöyle yaparsam daha mantıklı olur. Bir dakika, bunun ortasına şöyle bir şey eklemem lazım. Bunu ekle. Heh, tamam. Hatta dur, bunu böyle yapmayayım. Şunu şöyle tepeden yapayım. Bir dakika. Şöyle yaparsam aynen. Şöyle bakayım. Oldu mu? Oldu, tamam. Bak tam plak C D'si. Ama buna biraz da canlar Yunus L P dokunuş eklemek lazım.
Allah Allah.
Şöyle aynen bak, C D olduğu belli olacak böyle, hani biraz çizgisel bir vibe verecek. Bakayım. Aynen C D olduğu böyle daha çok belli oldu. E, ama bunu insanların beğenmesi de lazım.
İnşallah beğenmezler ya.
Köşelere köşelere minimal detaylar ekleyeceğim.
Öyle diyeyim.
Yusuf Emre ağlamaya devam etsin. Ben hemen şöyle.
Ben ağlamıyorum.
Ağlıyorsun. Sabahtan beri senin yeni.
Yok. bir, iki, dört. Ha, patlıyoruz burada. O zaman şöyle yapacağız. İkili yapacağız hocam buraya.
Öyle. Yalnız bir de öyle bir şey ki bu yapı kapışması e, gidişatın da güzel olması lazım.
Aynen öyle.
Gidişatı güzel olmazsa başta çok puan kaybediyorsun.
Ben başta puan kaybettim işte o yüzden.
Çok tatsız ya. Tamam, burada redstone blok koydum. Almadığım ve para boşa giden var mı? Yok. Şöyle bir şey yapabilirim. Pembe konkret almışım. Dur. Şöyle. Köşelere minimal dokunuşlar yapabilirim bence.
Benim bitti, ben kazandığımı düşünüyorum. Geri kalana geçmiş olsun diyeyim.
Süren bitti. Oo, sağdaki ne?
Sağdaki ne?
E, müzik diski yapmış.
O benim.
Ya şeref. Ya B vereceğim buna canlar. Başka öbürüne veremem. Çok kötü bu çünkü. Yani pixel art'tan kazanacak ya. Ya şaka mısın?
Birinci!
Ben niye üçüncü oluyorum ya?
Hayat devam ediyor.
Evet, sıradaki güzel bir şey gel. Çiçek. Hmm, tamam. O zaman canlar hemen. Benim alacağım yapılar çok belli. Çok belli. Hemen. Şimdi bana bundan ver. Bundan ver. Bundan ver. Tamam. Büyük ihtimalle süre bitene kadar anca yaparım ben bunları. Sonra yeşil falan alırım. Sarı falan. Tamam. Benim aklımdaki plan belli canlar ya. Şimdi ortası burası bunun. O yüzden şuradan şöyle bir alan yapacağım. Aynen. Şuralardan hemen yapalım. Senin aklında bir şeyler oluştu mu bu arada?
Sussana.
Oo, bu her seferinde böyle yapıyor. Yani beceremeyince hemen bana bir sus mus.
Niye, ne yapayım ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tamam.
Sen saymaya devam et.
Sayıyorum zaten.
Heh, anca öyle kazanırsın.
Sen kışkırdın gibi biraz.
Yok canım, ne alakası var?
Öyle öyle içimden geldi.
Canlar şu an gördüğünüz gibi bir vazo yapıyorum bu arada. Hani onun da bilgisini vereyim. Heh.
İstediğin kadar yap. Yine patlayacaksın oğlum, haberin olsun.
Yok oğlum, ben bir şey diyeyim mi? Bak bu çiçekte kazanmam lazım benim.
Sadece izle beni. Sen bekle sen sadece bekle sen.
Öyle. Toprak almadım. Keşke toprak da alsaymışım ya. Yani toprak almamak çok büyük hatam oldu. Tamam, bir dahaki el toprak alırım. Oo, bir şey diyeyim mi? Ben ayvayı yedim.
Nasıl yedin?
Ee, ben şey diye hayal ettim. Ee, vazoyu yapana kadar süre geçer. Ee, sonradan kurtarırım da ben vazoyu bitirdim bile ve daha bir dakikam var. Çok zaman kaybettim.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. İnşallah böyle. Bir, gerçi ben de geçen de ben de kaybettim. Benim sadece e, diskin dış yüzeyi vardı. Hiçbir şey içine koymamıştım ama şu an birinci oldum yani belli olmaz hocam o iş.
Şu köşelere koymam lazım bu arada. Dur bakayım, belki vazoyu biraz daha... Aynen şöyle yaparsam vazoyu biraz daha kalın olursa iyi olur. Şöyle bakayım. Tamam, böyle daha iyi oldu ya. Tamam canlar, böyle daha iyi oldu. Ama şuralardan bir destek çaksam vazo iyi olabilir. Şöyle. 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 Tamam. Yani kötü olmadı vazom ya. Yani kurtarır. Kurtarır ama çok büyük kurtarmaz yani. Aynen tamam, vazom oldu. Vazom oldu canlar. yirmi saniye bitiyor. Ee, neyse toprak. Ya toprak buymuş gibi davranacağım ya. Yoksa içi boş olacak, puan kıracaklar, ben biliyorum. İçi toprakmış gibi böyle davranayım. Bakayım. Aynen oldu ya, toprak gibi oldu. Güzel güzel. Hadi bakalım puan vermeye geçin. Puan vermeye geçin.
Hmm, maalesef A'dakine oy veriyorum.
Oğlum, İkisi de çok kötü ya. Neyse B'ye vereyim. Yani bir garip ama. Oo.
Maalesef A'dakine veriyorum. Vazoyu bu A bu senin la. Oğlum A'ya verdim ama B de seninmiş. Vazo yapmış sadece. Soldaki adamda hem minik bir vazo hem çiçek vardı, o yüzden sana vermedim. Üzgünüm. Bu ne oğlum?
Bilerek yaptım demiyor. Yarım saattir bahane uyduruyor ya.
Hayır, oy verdim. Oyu verdikten sonra bir baktım aklıma senin vazo yapmış olduğun geldi.
Ya sus. Sus.
Yani bilerek yapılan bir şey değil.
Sus.
Zaten sen olsan sana niye vereyim oy?
dört puan aldım zaten.
Derken ben iki puan lan nasıl dört puan aldım? Ben iki aldım. Dalga mı geçiyorsun?
Koydum.
Oğlum bir saniye, şi- bu ne şike var?
Ağlamaya devam etsen.
Oğlum nasıl lan?
Şimdi.
Ne?
Canlar hemen yeşil yeşil dallarını.
Oğlum nasıl? Lan sadece vazo oğlum şaka mı? iki puan vermişler bana.
Aa! Benim şu an bulmam gereken şey yosun bloğu. Yosun bloğu nerede biliyor musun?
Hayır. Bulsam da söylemem zaten.
Yosun bloğu lazım. Yosun bloğu lazım. Karpuz değil. Yosun dedim ya. Yeşil böyle canlar neydi? Dur şunu alayım şimdilik. Ya para buna gitsin bari. En son çiçeğini yapacağım. Aha burası. <laughs> Şerefsiz herif burada takılıyormuş.
Burada yosun yok bu arada oğlum, sen salak mısın?
<laughs> Dur bunu geri al.
Burada yosun yok bu arada, bilgin olsun.
Var.
Yok burada.
Varmış. Aldım.
Oğlum yosun akvaryumda olması gerekmiyor mu? Nasıl orada yosun var?
Aldım, sus. O yosundan demiyordum ben. Yeni gelen yosundan diyordum. Bana burada kelime oyunu yapma.
Ben la, la bilmiyordum ki, ben akvaryumda olduğunu düşündüm. Ben zaten burada başka işlerim vardı benim.
Sus. Gördüm ben seni.
Ne diyorsun ya, sus.
Şimdi canlar bakın. Bunu yaptık. Bunun kenarlarından sanki çiçek açmış gibi bir hareket vereceğiz.
E sonra?
Şöyle. Güzel gözükmesi sağ... Bir şey diyeceğim. Bazı bloklar birbirinin içine mi geçiyor? Bana mı öyle geliyor?
Ha, bilmiyorum o iş o kadarını.
Ben de az önce içine geçti çünkü.
Sana öyle geliyor.
Şöyle tamam. Ee, şu köşeleri kıracağım canlar. Bakayım tamam. Ama bunu nasıl çiçeğe benzeteceğim ben? Şu an benim kafama takıldı kısa. Ben bunu nasıl çiçeğe benzeteceğim? Dur. Tamam. Ee, şöyle yapalım dur. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle şu ortasını. Çok mu büyük olur böyle ya? Böyle çok büyük olur dur. Heh. Şöyle. Yani tatlı bir çiçeğe benzettim.
E
Hatta burada şöyle dalları olsun şöyle aynen. Ee, kaldım. Kilitlendim. Tamam, aklıma gelen bir çiçek var can, onu yapacağım. Ama bu çiçek aklıma çok farklı bir çiçek geldi, onu yapacağım ya.
La sen karşımda mıydın lavuk?
Hani hadi. Tamam. Oo, ikisi de çok iyi. B. Bu Yusuf Emir'in büyük ihtimalle. Pixel art yapıyor yine.
Hangi? Hangisi?
Lale.
Lan bu ne oğlum?
Ne oldu?
Niye bitti? Oğlum üç kişi varız çünkü oyunda. Yo. Oğlum sen bir tane o, ben bir tane oy kullandım.
İkimiz mi kaldık bir tek?
Oğlum şaka mı?
Millete koymuşuz.
Oğlum bir saniye, o zaman sen kazanacaksın ki. Saçmalık.
Beta Games ya. Daha beta'da olduğu için oyun ufak tefek hatalar olur.
Oğlum hadi bas git oradan ya. Yemişim hatayı, yeter lan.
<laughs> İkimiz varız bir tek. Bize özel lobi açılmış.
Oğlum sen kazandın ki, böyle saçmalık mı olur?
Aa. Evet, Yusuf Emir Canlar ağlamaya devam edebilir.
Ama bir şey diyeceğim, bu haksızlık ki.
Oğlum beta games. Beta beta hata olabilir.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Beta ise yemişim betasını.
Bu arada ee, sadece ben olsam bile kazanırmışım.
Alakası yok bu arada. Benim çiçeği sen gördün mü?
La, sen internetten kopya çekmişsin pixel art diye.
Ne fark ediyor tam olarak? Hani şey mi diyor?
Kardeşim benimki benimki emek kokuyor.
Ne diyor? Bir saniye, oyunda şey mi diyor? Bakamazsın demiyor ki, öyle bir yasak yok.
Kardeşim benimki emek kokuyor.
Ya sus sen, ne yemeği ya?
Ha, onu söylemiş olayım.
Seninki, seninki bir şey kokuyor da ben onu burada söylemeyeyim şimdi ya.
Ağlama. Ağlayacaksan hiç e, iş
Yani kokusu buraya kadar geldi yani, onun kokusu, iğrençliği.
iş yapmayalım burada yani. Ağlama.
Benimki bayağı bildiğin gül, gül lale gibi kokuyor artık, her neyse bu yaptığım çiçek.
O da bilmiyor.
Bilmiyorum, evet, başka soru.
Oğlum çok iyi. Bir çiçek yaptım ne güzel kokuyor ama ne bilmiyorum.
Bilmiyorum, başka soru.
Şimdi ben çok iyi oldu canlar ya. Ya bunun üstüne Yusuf Emir çıkamaz. Bu arada harbiden diğer oyuncular bırakmış ha.
Saçmalık ya. Adamlar yüzünden kaybettim ya.
Yap yap, orası yeşil olacak aynen.
Ne diyorsun oğlum?
Aynısını aşağı yap. bir, iki, üç, dört, beş.
Ben kendim bu arada bunu kendim şu an sallayarak yapıyorum ama.
Belli, içine etmişsin zaten.
Senin
<laughs> İçine etmişsin zaten. Hiç ee, ekstra cümle kurmana bile gerek yok. Şöyle bakalım. Çok tatlı bir çiçek oldu. Ben çok beğendim. Ama buna farklı bir şey de eklemem lazım ya. Şuradan aynen da. Aa bak bunu nasıl yapmamışım. Aynen. Buralardan canlar destek. Ya bir şey diyeyim mi? Her türlü birinci olurmuşum zaten. otuz saniye.
Oğlum nasıl birinci olacaksın? Saçmalama ya. Benim birinci olmam lazımdı. Şike var şu an ha.
İki eldir birinci oluyor. Bak nasıl ağlamaya başladı hemen birinci olamayınca.
Ne, ne net yapı var bu arada. Böyle bir şey olamaz oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Adamlar yok diye bir, geçen el bir puan aldım.
Bak bak. Bak nasıl hemen Hüseyin ağlamaya başladı.
Sen kaç puan aldın geçen el?
bir dört.
Nasıl bir dört?
Şey, bir, geçene bir, ondan sonra dört aldım.
Ya adam bir şekilde puan almış yine ya. Saçmalığa bakar mısın?
Yani bakayım.
Net benim birinci olmam gerekiyordu burada.
Aa, kaktüslü adam. Dur lan, kaktüse vereceğim. İtlik değil.
Kaktüslü bana da o adam geldi.
Lan ikimiz mi birinci olduk?
Bir ya, ikimiz de birinci olduk. Ne alaka?
Ama birinciden niye? üç kişi birinci olmuş.
Oğlum üç kişi birinci de. La benim yaptığıma bak, bir de senin dangalaklığa bak. Şaka mı? Benimki Mister çok daha iyi bu arada. Yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki daha iyi.
İnternetten kopya çekim yapıyor ya.
Ne